Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım.
By Ramif Production.
Ulan! Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Bir de utanmadan özür bekleyeceksin.
Sen haklı çıktın Can Polat. Biz burada racon konuşacağımıza raconu kesseydik işler böyle olmazdı. Can Polat, dostun dostumdur, düşmanın düşmanımdır dedi. Silahımız da, yüreğimiz de bir olsun.
Kardeş bize karada ölüm yok.
Sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar? Alemdar.
En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de özel operasyonlar yaptı. Gladio ile savaştı.
Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anamdan doğduğuma pişman ederim.
Benim duygum uygum yok lan! Sen Duran Emin'in karşısına geçip silah doğrultup nasıl kafasına sıktıysan ben de devletin bekası için yapmam gerekeni sonuna kadar yaparım o kadar. Ne duygusu?
Ortada bir bomba var. Bu bomba eninde sonunda patlayacak. Biz istiyoruz ki bomba patlamasın.